Başını son kez yastığa koymaya, dostlarınla vedalaşmaya, bu dünyaya son kez, son kez bakmaya hazır mısın? Hazır mısın insan? Hazır mısın sen ölüme? Hazır mısın hesap gününe? Hazır mısın Rabbine hesap vermeye? Hazır mısın ey insan? Daracık o kabre girmeye, sorgu meleklerine sual vermeye, kabirde şirkin varsa azapı görmeye hazır mısın? Hazır mısın insan? Hazır mısın ani gelecek ölüme? Hazır mısın Rabbine hesap vermeye? Hazır mısın o dehşetli güne? Düşün kardeş düşün, hazır mısın? Bu dünyadan ani göçmeye, tüm dostlarına veda etmeye, o daracık karanlık kabre girmeye hazır mısın ey insan? Hazır mısın sen ölüme? Hazır mısın Rabbine sual vermeye? Hazır mısın o dehşetli güne? Hazır mısın ey insan?